Kanalımdan herkese selamlar. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce bir dizi ziyarette bulunmak üzere Bursa'daydı. Bir vatandaş Muharrem İnce'nin yanına yaklaştı ve iktidara gelemeyeceksiniz dedi. Detaylara geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Muharrem İnce Bursa Ulu Cami'de cuma namazının ardından basın mensuplarının sorularını cevapladı. O esnada bir vatandaş Muharrem İnce'ye iktidara gelemeyeceksiniz dedi. Muharrem İnce de sizin gelemediğiniz gibi değil mi cevabını verdi. Vatandaş da biz her zaman varız dedi ve görevliler tarafından uzaklaştırıldı. Erken seçimle ilgili de soruları yanıtlayan İnce, biz kurultayımızı yaptık, seçime hazırız, hodri meydan diyoruz. Ama ben teknik olarak erken seçimin yapılamayacağını düşünüyorum. Seçim yasası geçmedi ve üzerinden bir yıl geçecek. Bizim üç tane milletvekilimiz var. Şimdilik üç milletvekilimiz var. Seçimden sonra inşallah birinci parti olacağız. Eğer üç milletvekili ne yapar diyorsanız hemen buyurun seçim yapalım ifadelerini kullandı. İttifak iddialarını da değerlendiren İnce, ortada seçim yokken biz ittifak konuşulmasını doğru bulmuyoruz. Partiler kapansın, o zaman aynı binada yaşasınlar. Biz Memleket Partisi olarak tek başımıza iktidar olmak için çalışacağız ama seçime üç ay kala bakarız. Bu iktidarı göndermek, Türkiye'nin önünü açmak için ne gerekiyorsa onu yaparız dedi.